Hazal ne yapıyorsun?
Ödev yapıyorum.
Niye?
Çok çalışmak için.
Ne olacaksın büyüyünce bakalım? Karar verdin mi ne?
Emekli olacağım. Paracıklar gelecek.
Nasıl olunuyor emeklilik?
<laughs> Böyle oturuyorsun. Paracıklar her hafta geliyor üstüne.
Hiçbir iş yapmadan mı?
Ay. Evet.
Nasıl olunuyor emekli biliyor musun?
Biliyorum. Bankaya gidiyorsun, yatırıyorsun, emekli oluyorum diye yazıyorsun.
Ne yatırıyorsun? Ne yatırıyorsun bankaya?
<laughs> Yatırdım dedim de. Emekli olacağımı yazıyorsun.
Hı. Ders çalışman mı lazım emekli olmak için çok?
Evet.
Hmm.
Sonra oraya yazıyorsun. Sonra onu indiriyorsun bankaya. Bankada seni emekli seçiyor. Bu kadar.
Bence sen bu emeklilik işini iyi bir araştır.
Bence de
Kime soracaksın?
avukata soracağım. Siz